Merhabalar, ben Emrecan. Bugün sizlerle Akinator oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda kimse yok Akinator'da. Tabii ki yanımızda kimse olmaz. Bugün sizlerle harika kişileri bulacağız. Captain Sparklez'i bulalım. Karakterin Türkiye'den mi? Hayır. Karakterin erkek mi? Evet. Karakterin gerçekten var mı? Evet. Hayır. Ee, hayır. Bir aktör mü? Hayır. Ee, hayır. Hayır. Yes. Hayır. Saçları renkli mi? Ee, kesin burada Mark Reed'den bahsediyor. Ee, kar- korku türünden mi? Hayır. Beni emzirdi mi? <laughs> Hayır. Türkçe konuşulabiliyor mu? Hayır. Vinus mu? Hayır. Kaptan. C. Kaptan. Sparkles. Evet diyelim. Hayır. Hayır. Ee, bunlar Spark var. Hayır. Evet. Bunu bilsin helal olsun diyeceğim. Tam başka bir şey demeyeceğim. Ananı satayım. Oğlum yaptığım şeyleri ama bir sürü YouTuber'da tutuyordu lan Türklerde. Yabancı dedik ama. Oha helal olsun. Oha tamam, şimdi beni bileceğiz. Ama benim burada ne işim var? Ama bulacağız, tamam mı? Karakterin Türk mü? Evet. E harfi var mı? Evet. Evet. Hayır. Hayır. Aynaya bakınca kalp atışım hızlanıyor dostum. Yok. Hayır. Emre Can. Hayır. Oynamış olabilirim. Hayır. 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 Boynu var mı? E bir zahmet. Acaba YouTube ünlüsü olup da boynu olmayan kim var? Ee, karakterin korsan mı? Hayır. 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 Atletim gözükmüş, özür dilerim. Senin sevgilin mi? Hayır. Evet. Hayır dedim la. Yanlış mı olacak? E M R E E M R E C A N. yedi harfli. Hayır. Hayır. Hayır diyelim de bir. Lan benim burada ne işim var? Oha. Dur. Evet diyelim. Oha. Kaç kere? bin iki yüz dört kere bilmişler beni. Oha. Oğlum benim burada ne işim var lan? Helal olsun vallahi. Bildi verin. Teşekkür ederim Akinator. Adamın dibisin. Ee, gençler bu kadar yeter. Bir tane daha bulalım hadi. Var mısınız? Kimi bulalım? Kimi bulalım? Kimi bulalım? Karakter, karakter. Kimi bulalım? Aa, şeyi bulacağım beyler. Huahwi. Bunu bulsun helal olsun diyeceğim. Tamam, çünkü Huahwi'nin özellikleri bir sürü Minecraft oyuncusunda var. Ee, bulamayacak bence. Hayır, hayır. Ee, hayır. Evet, evet. Evet. <sighs> Sen öyle bana piş piş bakma böyle. <laughs> Sanki ilgisi varmış gibi. Tabii ki de hayır bebeğim. Hayır. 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 Vah var. Var. Huahwi Güney Koreliydi lan herhalde. Herhalde öyleydi lan. Neyse. Yayı kullanıyor mu? Evet. Hayır. Huahwi hayır. Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Yani şu an bu özellikler, bir hayır diyelim acaba. Ee, Evet arkadaşlar, videomuz orada bitiyor maalesef. Ee, acayip uğraşlar sonucunda bu videoyu bitirdim. Acayip kısa olmasına bakmayın, video normalde on beş dakika bir şey. Ama ben bayağı bir kırpış yaptığım için iki saatim falan aldı bu bilgisayar başında, hiç kalkmadan ellerim terledi. Bayağı bir kırpma yaptım, sonra seslerdeki ses dalgalarına falan baktım. Kısa bir video çekti ama kusura bakmayın bunun için. Ee, videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bugün e, yetişebilirsem üç buçukta on beş otuzda bir video daha gelecek. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Görüşürüz. Bay bay.